Kablo boyu çok da uzun değilmiş ama olsun da işimi görüyor. Kendim aldım bu arada. Reklam değil kesinlikle. Kendi paramla aldım. Şimdi kurutarak başlayacağım. Bu arada ilk kez böyle bir şey kullanıyorum. Hayatımda hiç böyle bir şey kullanmadım. El becerim de asla böyle şeylere yoktur. İki tane kademesi var. Orta sıcaklık, çok sıcak. Bir de soğuk derecesi var. Yani toplamda üç tane seçeneğimiz var. Ben ortayla bir başlayayım. Bu çok kademesi. Bu az kademesi. Bu soğuk kademesi. Nasıl soğuk ya? Sıcak gibi. Soğuk. Kurutma konusunda çok hızlı değil. Öyle bir beklentiniz olmasın. Bir de şu başlığı çok hızlı ısınıyor. Yüksek ihtimal yeni olduğu için de bir değişik kokular veriyor. İlerleyen zamanlarda bunu atlatırız diye düşünüyorum. Bakalım. Diğerine geçelim. Benim en çok merak ettiğim başlık bu. Çünkü o kabarıklığı bununla törpüleyeceğimi düşünüyorum. Bakalım. Bu yaptığım taraf, bu da yapmadığım taraf. Bence iyi gidiyoruz. Çünkü benim saçım dediğim gibi kuruttuğumda bile yani çok aşırı kabaran bir saç. Ama şu an gayet güzel gidiyoruz bence. Meraktan çok korktuğum bir diğer başlık. Çünkü insanlar bunu nasıl saçlarını takmadan yapabiliyor? Çok merak ediyorum. Deneyelim. İki taraf arasındaki fark böyle oldu. Bunu da denemek istiyorum. Bir deneyelim. Çok uğraşmadan saçlarımın son hali böyle oldu. Gelelim denedikten sonraki düşüncelerime. İlk başta şunu söyleyebilirim. O üç tane derece var demiştim ya. Birinci derecesine geldiğim zaman pek bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. En azından kuruturken olduğunu düşünmüyorum. Yani o derecede saçlarımı kurutamam kesinlikle. Ama soğuk ayarının olması çok güzel bir şey. Yani birinci kademenin ne kadar yetersiz olduğunu söylüyorsam soğuk kademenin de o kadar etkili olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bunu alırken şey yorumlarını çok fazla görmüştüm. O takıp çıkarılma yerlerine çok fazla saç dolanıyor ve saçı yolduğu söyleniyordu. Ama ben öyle bir şey hiç yaşamadım. Neredeyse tüm başlıkları denedim. Hiçbir başlığında saçım yolunmadı. Çok hızlı soğuyor, çok hızlı ısınıyor ama gerçekten eli yakıyor. Yani o başlığa falan ellerseniz o anda çok fazla yanabilirsiniz. Başlıklarına baktığımız zaman düzleştirme ya da kurutma olarak düşünebilirsiniz. Yani maşa yapayım, saçımı çok fazla şekillendireyim gibi bir şeyler düşünürseniz tabii elinizin ayarını bilemem. Yani yatkındır yaparım vesaire derseniz bence zor. Ha, modeli söylemedim. A R elli bir altmış iki olan modelini aldım ben. Şöyle alınır mı alınmaz mı diye soruyorsanız, fiyat performans mı diye soruyorsanız kesinlikle alınır. Kesinlikle fiyat performans ürünü diyebilirim. Böyle.